Merhaba arkadaşlar.
Lan ben bunu kaldırdım. Yüklenmiş gözüküyor.
Arkadaşlar bugün ya bak videonun içine ettin.
<laughs>
Arkadaşlar bugün sizlerle mod tanıtımı 2.
Arkadaşlar.
Sen bunu biliyor muydun? Yeni gelmiş. Bak.
Mod onlar.
Biliyorum yeni gelmiş falan gelmiş. Bak. Desert Eagle. Bence oğlum güzel ya. Bu var.
Onlar bak çalışmıyor.
Çalışıyor. Ama çalışmıyor.
MCP Türkiye miydi? MCP Minigun zaten var biliyorum. Lan bu ne?
Videodaki. Bakın şimdi arkadaşlar.
Yağmur. Niye olmuyor lan? Ya.
Onun için esat alacağım.
Hayır. İnek.
Bağırma.
O güzelleri severim.
Mobizen hayat kaynağı. Yuh önünde patladı. Görmüş.
Maps for Minecraft. Diyeceğim şimdi. Oy!
Kırmızı bulunuyor.
Mod.
Ben bunu alacağım.
Beni de.
Beceriksiz oyuncu.
Nerede?
Yok yok.
Ben beceriksiz oldum.
Ben beceriksiz oyuncu dedin.
Oy.
3 gündür aradım. Meğerse kanalına.
Evet.
Kanka bu ne?
Değil.
Ben bunu şey yapıyorum.
Adamı bu.
Bak. Mal yapma. Bak sesin çıkıyor şu an.
Sen de kaç tane?
Ben bir hayvan.
181 mi?
Sonra bu too many items basıyorsun bak.
Kanka Too Many Items.
Bak bu.
Nereden yükledin?
Bak bak.
Too Many Items'i nereden yükledin hacı? Hacı. Hacı.
Öyle mal mal sesler çıkartıyor.
Tamam en baştan başlat, bir daha yapmayacağım.
Hayır yapmayacağım bak. Bak benim skinim bak. Bu. Bir de bunlar hiç bitmiyor ya kanka. Manyak ya. Hepsi birden gidiyor sandım ben.